Patlıcan, patates, pırasa çok sağlıklıyım. Baksana pır pır eder kalbimi prenses gibiyim. Bazen söyleyemezler beni, sevmezler bulunduğum kelimeleri. Bensiz olmaz çocuklar, ben seviyorum hepinizi. Sı sı, sessiz sakin biriyim, solucanı benzerim, yılan gibi ses çıkarır, sı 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 derim.
Öğretmenim başladı mı? İşte ben geldim, size ne şekerim. Şen şakrak yakalamış şiirler okuyayım.
Ben, Ege ben.
Tık tık tekerleme tane tane şekerleme tatlı tatlı konuşalım Türkiye'de yaşayalım.
Kurt uykudan uyandı, ulumaya başladı. Uçak olup uçalım, uzak yerlere kaçalım.
Horoz beni pek sever. Her sabah üğler. Kafamda iki yüzüm, bu da sana son sözüm.
Arı olur derim, rüzgar olur bu derim. Veda vakti geldi erbabım dedi.
Yağmur olur yağarım, şemsiyeyi açarım, bensiz yemek yenmez, yünlü yelek giymem. Zamanını iyi kullanmak son gelecek şu an. Şu an dostlar bitti alfabemizi, alkışlarınızı bekleriz.
Arkadaşlarımız bakalım hangi mesleği seçeceklermiş. Kendilerinden öğrenelim mi? Meslekler gösterisiyle arkadaşlarımızı sahneye davet ediyoruz. Ali Kaan.
Kararım kesin benim. Bir yazar olacağım, yazdığım eserlerle ölümsüz olacağım.
Yıllarımız geçecek, el ele ve kol kola sonunda dağılacağız her birimiz bir.
Kerataları yemek yerine abur cubur yiyorlar.
Öyle değil efendim, karnesi zayıf.
Haklısınız. Karneler eskiden kalın kartondan yapılırdı. Şimdi ise kağıt gibi.
Siz benim ne demek istediğimi bilmez misiniz?
Aman efendim, nereden bileyim? Siz yemek isterken ben burada değildim ki.
Ne yemeği Karagöz'üm, sözü dağıtmayın.
Közü ben dağıtmıyorum, rüzgar dağıtıyor. Baksana dışarıda fırtına var.
Karagöz'üm esas anladım ki fırtına sizin içinizde.
Haklısınız. Hacivat amcasından oğluma özel ders vermesini isteyeceğim.